Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bugün çilekle pasta yapacağım. Tepsimi de hazırladım. Ben hep aynı tepsiyi de kullanıyorum. Şöyle. Burada 6 yumurta var. 6 yumurtanın sarısını ayırdım, beyazını da ayırdım. Bunun içine de bismillah. Şöyle bir bardak toz şekeri ilave ettim. Bir fiske tuz attım. Bunu da mutfak şefine aldım. Bunu iyice krema olana kadar karıştıracağım. Bakın yumurtamın beyazı böyle kar gibi oldu. Şimdi sarısını koyacağım. Ayrı çırpacağım. Şimdi çilekli pastamın, doğum günü pastasının panspanyasını yaptım. Hazırladım. Şöyle sıyırayım. İyice sıyırdım ya gene de. Azıcık şöyle kaba geldi bana. Her tarafı eşit olsun.
180 derece ısınmış fırına. Arkadaşlar ben bunu gönderiyorum. Şöyle kabarık kabarık gitsin. Hatta şöyle bir kurdan yardımıyla şöyle batırın havası alırsınız. Aha böyle çıkacak, görüşürük. Arkadaşlar benim panspanyam pişti. Bakın daha sıcak, biraz soğudu muydu? Çıkartacağım bunu, üçe böleceğim. Allah izin verirse yapakana tarifi görürsünüz. Panspanyam pişti, soğudu. Cemberden çıkarttım, hazırladım. Nemli bir bezine üzerine örttüm. Şimdi ben kremasına geçeceğim. Arkadaşlar şurada bir bardak unum var. Bunu içine 1 litre sütüm var. Bir bardaktan, iki bardaktan şöyle bir parmak şu bükük yere kadar eksik parmağının un. Bir tüm bardak bir de eksik. Şekerim nerede? Şöyle yine aynı un gibi eksik şekerim var. Şöyle bir parmak eksik. Onu da ilave ediyorum. Bir pakette büterim var. Şöyle karıştırayım. Topaklanmasın. Şimdi bunu ocağıma alıyorum. Şimdi ocağımı açıyorum. Kızardı. Ben bunu üzerine koydum. Kaynayana kadar karıştıracağım. Topaklanmaması için. Kremam pişti. Altını kapatacağım. Şöyle oldu pişti. İçine sıcağıyla büterimi de atacağım. Bir paket. Bu kendiliğinden sıcağında erir.
İyice eriyene kadar pişti, yağsını da iyice çekti. Şimdi ben bunu mutfak şefimin şeysine, tasına alacağım, soğumaya bırakacağım. Sonra çırpacağım. Bak, bağlamaması için şöyle içine şöyle streç filmini koydum. Böyle soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra yarım saatte buzdolabında bekleyecek. Ondan sonra tekrar çekeceğim, şeye koyacağım. Mutfak şefine. Soğudu, yarım saat oldu. Buzdolabında da soğudu. Ben şimdi bir paket vanilya boşaltacağım. Şöyle bir pakette toz krem şanti boşaltacağım. Burada makasım var. Mutfak şefinde çırpacağım. Doğum günü pastası bugün. Değişik yapıyorum. Şimdi ben bunu mutfak şefine koyacağım. Mutfak robotumda şefim de çırptım iyice. Bakın bembeyaz oldu. Çok güzel oldu. Şimdi dolduracağım. Şöyle bir benim poşetim var. Bir de şöyle yıldız uç var. Ben şimdi buna dolduracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra buzdolabında gene beklet. Kenarından çıkanları da ben böyle üzerlerine ara ara koyacağım. Araya gitmesin. Bu da yenir öyle arasında. Bir tatlı kaşığı kahvem var. Bir çay bardağı da sütüm var. Onlar şimdi ben ıslatacağım bunları.
Yumuşak olması için pamuk gibi zaten. Şu kenarları hafif kuru diye ıslatıyorum. Kendisi pamuk gibi. Şuraları da atayım, aynı ayarda olsun. Şimdi ben şöyle hep böyle dolduracağım bunu. Çileklerimi şöyle ara ara koyacağım. İkişiye bir. Şuraya daha sık. Böyle tüm düzeceğim. Bunu da üzerine şöyle süreyim. Kuru olmasın. Tamamdır. Şimdi ben hep böyle ne oldu da kalktım, daha iyice ıslanmamış ya. Açık çok bekledim idi. Buzdolabında çok zor çıkıyor. Şimdi biraz gevşedi, kolay sıkılıyor. Çok da bekletmeyin buzdolabında. Çok beklediği zaman çok zor oluyor. Şöyle fazla fazla edeyim. Nasıl olsa kalacak. Arkadaşlar şöyle aralarına da çilek koyacağım. İçinde de var çilek. Ara ara koyayım, kalırsa yine korum.
Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Yapın çocuklarınızın doğum günlerine. Ben bunu gelinin doğum gününe yaptım. Çocuklarınıza da yapabilirsiniz. Çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar. Ben bunu şimdi buraya alacağım. Ancak böyle alırım. Çok güzel oldu. Yiyenlere şimdiden afiyet olsun, deneyenlere. Hoşça kalınız. Sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşürüz inşallah.